Merhaba, ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte Houdini nasıl indirilir onu göstereceğim. Başlayalım. Şimdi Minecraft Houdini indir yazalım. İndir yazalım. Houdini indir yazalım şöyle. Ve aşağı in. Şimdi indir Houdini zip dosya diyor. Ona tıkla. Yazalım. Arkadaşlar. Yüklensin. Ben yüklendiği zaman, evet arkadaşlar, böyle sayfa çıkıyor. Link aşağıda kısmına koyarım zaten. Bu siz göremediğim için, bir şey yapamadığım için. Şimdi böyle bir sayfa çıktı. Dosyada Houdini bilmem ne falan. Burada dosyayı indir yazıyor. Alta inip. Ona tıklıyoruz. Dosya indiriliyor diyor. Ve dosya indiriliyor. Gördüğünüz gibi dosya indiriliyor. Hızlı hızlı iniyor arkadaşlar. Güzel. İndirilsin. 0 saniye. Bilmem ne hesabı çıktıysa. Hızını 5 deyip bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Evet, bekleyelim. Ben dolduğu zaman açarım. Evet arkadaşlar, yüklendi, bakın burada. Göstereyim. Hop burada. Şimdi ben şu dosyayı alacağım. Hadi hadi. Tamam, bir sürü dosya var. Şimdi ben buraya koydum. Arkadaşlar şimdi böyle bir dosyamız oldu. Şimdi burada çalıştır diyoruz. Çalıştır. Enter'a tıklayalım. Çalıştır. Tamam. Sayfa geldi. Şuraya ben yüzde appdata yüzde yapacağım ve Enter'a tıklayacağım. Böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir. Şimdi Minecraft'a tıklayalım. Sonra versiyona girip yükleyelim. Bende bir tane olduğu için ben sileyim. Bunu sileyim. Houdini'yi sileyim ben. Sil. Tamam. Şimdi ben bu dosyayı açacağım. Bu dosyayı açacağım. Direkt bunu şuraya koymaya sakın denemeyin. Olmaz çünkü. Sakın bak, sakın. Skinleriniz başka zar zor. Bak şu Houdini şuraya alın. Masa üstünüze.
Bakın alınmış. Şu huzuni örtebiliriz artık. Şuradaki huzuni şeyi görüyorsunuz. Şunu şuraya sürükleyelim. Tamam. Sürüklenmiş mi, olmuş mu? Olmuş. Gördüğünüz gibi. Ben bu skin videosunu da çekebilirim. Şimdi arkadaşlar Minecraft'a girelim, olmuş mu? Girelim. Yükleniyor Minecraft. Bakalım olmuş mu? Bunu gösteriliyor mu versiyonlarda? İnşallah olmuştur yani. Çünkü ben ne oldu? Şuraya en güzel şarkı. Çekil. Big Smoke nasıl yapılır ya? Yapanlar videosunu da yapabilir. Altta linkine. Minecraft. Hadi. Ya hadi ya, yüklensin. Ben Minecraft'ın yüklendiği zaman açarım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi istediğiniz kullanıyor, benim adım Masari ama hesabım çalındığı için yapamıyorum. Menü yapacağım maalesef. Bakın arkadaşlar, olmuş. Mesela bir ondasınız mesela diyelim. Üste çıkın. Yavaş yavaş üste çıkın. Bakalım burada mıymış? Bakalım hoppala buradaymış. Bulay diyelim. Minecraft yüklendiği zaman başlatacağım. Evet arkadaşlar, oldu. Açıl, yüzüne tıkladığım zaman bu şekilde açılır. Şimdi buradan çok oyuncusuna girelim. Ben CraftRise'e bakacağım. Giriş yapıyorum. Ben video durduracağım, şifremi yapıp böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, girdim. CraftRise sunucumuz. Sağ olsun. ARK yazalım. Discord sunucumuzda artık şöyle bir yenilik geldi. Videoma like atıp, abone olup, hatta yorum yazıp isim ben yaptım deyip onlara yapacağım. Katilime bir girelim. Tamam. Biliyorsunuz CraftRise'ın bekleme yapısı değişti. Ya bu bakın arkadaşlar, değişti. Burada portal var, lobi açıyor. Hop, masum olduk. Hiç kasmıyor. Laptopumda olsa bilmem neyini. Ben şu an Houdini'yi kapatacağım. Houdini'yi de kapatma. Houdini'yi kapatma oluşuyor. Houdini deyip off.
Bazen de kasabiliyor, çıldırabiliyorsunuz. Video. Video diyelim. Video. Video, video. Atacağım. Şimdi videoya atacağım. Aha öldüm. Hayırlı uğurlu olsun, bir yerde atalım arkadaşlar. Hiç durmayalım bir yerde. Şöyle bir katil oluyor. Al çıkmaz. Masum mu sever herhalde? Evet. Masumum. Şöyle tekrar video gençler. Video gençler yazalım. Video gençler. Kanal adı Ethem Mocan. Kanal adı Ethem Mocan. Şimdi yükleyeceğim. Şimdi yükleyeceğim. Koş koş öldürdü. Oha ilişkileri gelmiş. La ben nasıl çıkacağım ben şurada yol var. Ya pek beğenmedim bunu yeni şeyini ya. Aynı şey değilmiş ki. Aynı mı var mı bu? Aha. Lan. Bu niye şöyle yapabiliyoruz? Kilo şey yapar. Free de şöyle atıyor ama free çok fena atıyor. Free. Tamam o zaman arkadaşlar bitirelim videoyu biz. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Deli bir like bekliyorum. Deli like beklersiniz. Ben ne çekeceğim biliyor musunuz? Skin nasıl değiştirilir onu yapacağız ve yumruk atıyorum. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Seviyorum sizi. Aşığım. Valla. Aşk diyeyim de öyle diyorum. Neyse arkadaşlar sonra görüşürüz ve bay bay.